Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu hafta alım yapacağım beş tane şirketi birlikte analiz ediyor olacağız. Öncelikle şu soruyu cevaplamamız gerekiyor. Hocam borsa düşüyor, sen düştükçe al diyorsun, bu işte bir terslik var gibi yorumların aklınızda belirdiğini biliyorum. Ya da alıyoruz, aldıkça düşüyor, biz düştükçe daha fazla alıyoruz, aldıkça yine düşmeye devam ediyor, elde para mı kaldı ki alalım gibi bazı yorumlarınız olacak. Öncelikle bununla ilgili şunu söylememiz gerekiyor. Biz yükseliş döneminde Finans ve Borsa kanalı olarak belli miktarda kar realizasyonu yapılması gerektiğini ifade etmiştik. İki, yıllardır söylediğimiz kanun olan kademeli alım satıma da ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka bağlı kalmamız gerekiyor. Eğer biz şurada borsanın tepeden dibe baktığımızda yüzde dokuz buçuk düştüğü dönemde bütün kademelerimizi, bütün alım imkanlarımızı bitirdiysek yine stratejimizde bir yanlışlık olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Bunun haricinde yatırım sepetimiz içerisinde mutlaka altın, yabancı hisse senetleri, kripto, nakit taraflarının olması gerektiğini de ifade etmiştik. Bunun da altını çizmekte fayda var. Beni zaten biliyorsunuz, ben düşerken kademeli olarak alım yapmayı, yükselirken de tedbiren kademeli olarak kar satışı yapmayı doğru buluyorum ve her zaman da bunu söylüyorum. Bu nedenle borsa aşırı yükseldiğinde ben aslında bir miktar kar satışlarının doğru olacağını hep dile getirirken, düşerken de kademe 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 alım yapmanın doğru olacağını ifade ediyorum. Bu başlıklar altında kaldığımızı ve tekrar aynı noktaları defalarca kez dile getirmemizin de doğru olmadığını düşündüğüm için evet, borsanın aşağıda on bin üç yüzlerin aktif olduğunu söylemiştik. Hatta benim görüşüm on beş Eylül'de en negatif karar çıkarsa dokuz bin sekiz yüz dokuz bin dört yüz bandının dahi aktif olacağını da bir kez daha söylemem gerekiyor. Ama bunlar borsanın uzun vadede toparlayacağı, borsanın uzun vadede ileri gideceği ile ilgili herhangi bir negatif noktayı bize sunmuş olmuyor. O yüzden biz de düştükçe, ucuz kaldıkça satın alarak iyi hisselerle, altını çiziyorum, bist yüz hatta bist ellinin dışına çıkmadan iyi hisselerle düşük maliyetlere sahip olmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda ilk hissemiz olan Türk Hava Yolları'na bakacağız. Zaten şunu çok açık ve net bir şekilde söylemeliyim. Eğer böyle büyük ölçek siyasi bir olay söz konusu olmasaydı hiçbir zaman Türk Hava Yolları'nı neredeyse bir daha üç yüz beş üç yüz altı liralar bandından yakalayamayacak. Yani şunu iyi bilmeliyiz. Bakın iki yüz seksen dört liradan Türk Hava Yolları'nı yirmi kez videolara konu etmiş biri olarak söylüyorum. yüzde yirmi iki yükseldi. Yukarıda getirdiği fiyat seviyeleri oldukça ciddiydi. üç yüz kırk beş liralar bandını gördük. Fakat buradan üç yüz beş liralara tekrar düzeltmesi, yani yüzde on bir üzerinde bir düzeltme kaydetmesi için ancak böyle bir olay gerekiyordu. Yoksa bir daha Türk Hava Yolları'nı üç yüz beş liralar bandında göremeyecektik. O zaman bu siyasi olayın etkisinin kalkmasıyla birlikte tekrar hızlı hareketinin başlayacağını öngörüyorsak Türk Hava Yolları için alım fırsatı olduğu çok net bir şekilde gözüküyor. Fakat çok yakın çevremde de var. Yani ben portföyümün tamamını satacağım, hepsiyle gidip altın alacağım ya da hepsini gidip mevduata bağlayacağım Bu borsada ben artık çok yorulmaya başladım diyen çok yakın çevremden birkaç telefon da aldım bugün. O yüzden yatırımcı psikolojisinin burada ne olduğunu iyi biliyorum. Size bu noktada hak verdiğimi lütfen unutmayın. Fakat yine de psikolojimiz borsa alınmaz baksana sürekli düşüyor dese de para kazanmanızı, iyi bir yatırım oluşturmanızı istediğim için bir anda değil, kademeli kademeli iyi şirketlerden alım yapmayı doğru buluyorum. Buradaki ilk hissem üç yüz altı liralar seviyesinden Türk Hava Yolları, uzun vadedeki potansiyeli çok kuvvetli. Üçüncü çeyrek bilançosunda özellikle çok iyi bilanço getireceğini, mevsimsellik etkisiyle birlikte rekor karlılıklar göreceğimizi düşünüyorum. İkinci hissemizde Ford Otomotiv'i görüyoruz. Aslında gönül isterdi ki aşağıdaki doksan üç liralar destek seviyesinden alım yapabilelim. Fakat bunun mümkün olmadığını görüyoruz. Ancak on beş Eylül'deki kararın tamamen negatif çıkmasıyla birlikte belki aşağılarda doksan yedi buçuk liralar tekrar aktif seviyeler olabilir. Fakat bugün için baktığımızda bizim Ford Otomotiv tarafındaki aktif destek seviyemiz yüz iki liralar bandı diyebiliyorum. Buradaki destek oldukça kuvvetli. Zaten euro dolar kurunun yükselmesi, paritenin açılması, ihracatın artmasıyla birlikte Ford Otomotiv'de iyi yükselişler bekliyorduk. Faizlerin aşağı gelmesiyle hem finansman maliyetleri düşecek hem de bireyler daha fazla araç almak isteyecekler ve Ford Otomotiv tarafında oldukça güzel bir etki bizlerin olacak diyebiliyoruz. Üçüncü sırada Enerjisa'yı görüyoruz. Enerjisa'da çok uzun vadedir ok gibi yükselen bir şirket. Yani şurada otuz Haziran, hatta burası on sekiz Haziran'dan baktığımızda yüzde elli yükseldi. Bakın yüzde elli yükseliş iki ayda. Bu muazzam bir getiri. Bunu hiçbir dolarda, mevduatta, altında asla alamazsınız. İsterseniz son on yıllık tarihlerine bakın. iki ayda yüzde ellilik bir getiri söz konusu değil. O yüzden borsa uzun vadede her zaman en başarılı yatırım aracı diyoruz. Eğer bunu İmamoğlu'nun görevden alındığı ve tutuklandığı dönemde kale alıp şu seviyelerden alım yapsaydınız işte yüzde ellilik bir getiri elde etmiş oluyordunuz ki yüzde ellilik getiri bugün bir yıllık getiriye hemen hemen karşılık gelecektir diyebiliriz. Enerjisa'da böyle bir olay olmasa bu tarz bir büyük düzeltme tabii ki beklemiyorduk. Fakat ben yine de son dönemde diğerlerine oranla daha fazla yükseldiği için daha sert bir düzeltmeyle giriş yapmak isteyeceğim. Buradaki hedef destek seviyemde ne olacak? Aslında baktığımızda hemen hemen yüzde dört daha düzeltmeyle altmış dört buçuk liralar bandı diyebilirim. Halbuki dışarıdan baktığımızda şunun algılanması daha doğru geliyor. Hocam bu hisse bu kadar siyasi olaya göre olmasına rağmen daha az düştü. O zaman demek ki bu hisse daha sağlam kalıyor. Ben bu hisseyi alayım. Fakat bizim mantığımızsa düzeltmesi fazla olan şirketin daha iyi potansiyeli olduğu, daha ucuz kaldığı, özellikle ucu-, uzun vadesine baktığımızda daha iyi potansiyeller sunduğu yönünde olacaktır. Tabii ki bu ilk etaptaki portföylerimizi oluşturmak için bir temettü yatırımı, işte bir bebek hisse yatırımı, bir trade yatırımı yapıyorsanız burada işler bir miktar daha değişecek. Dördüncü ve benim bu beşlinin içerisindeki en beğendiğim şirket olan Turkcell'e geleceğiz. Turkcell tarafında benim ideal alım noktalarım seksen sekiz lira ve altı.
Özellikle fitillerle birlikte gün içerisinde yakalayabilirsiniz. Örneğin bugün seksen yedi lira doksan beş kuruşları bize gösterdi. Bu yüzden seksen sekiz liralar seviyesinden yakalandığında Turkcell benim ilk gözdem olacaktır diyebilirim bu listenin içerisinde. Özellikle uzun vadeli potansiyelini çok beğendiğimi, büyümesi ve çarpanlarıyla çok iyi bir noktada olduğunu da ifade etmem gerekiyor. Garanti Bankası son hissemiz. Burada da yüz otuz beş lira desteğiyle hareket edeceğiz. Hem bilançolarının iyi gelmesi hem bankacılık tarafının uzun vadeli düzeltmesiyle birlikte iyi potansiyel oluşturması hem de bugün baktığımızda hala uygun çarpanlardan hareket ediyor. İyi temettü verimlilikleriyle devam ediyor olması da buradaki son şirkete Garanti Bankası'nı konuşlandırdı diyebiliriz. Buradaki desteğimiz de yüz otuz beş liraydı. Demek ki Türk Hava Yolları tarafında üç yüz altı lira, Ford Otomotiv'de yüz iki lira, Enerjisa'da altmış dört liralar bandı, Turkcell'de seksen sekiz lira ve Garanti Bankası'nda yüz otuz beş lirayla bu hafta içerisinde takip edip alım yapacağım şirketlerdir. Yorumlarınızı şimdiden cevaplayabileceğim kadar cevaplayacağım. O yüzden aklınıza takılan soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bizim stratejimiz düştükçe, ucuzladıkça almak ve ederine ulaştıkça, değerlemesine ulaştıkça da kademe kademe kar satışı yapmak yönündedir. Hocam Türk Hava Yolları mı alınır, borsa düşüyor diye bir yorum tamamen geçersiz olacaktır. Çünkü bundan on gün önce, hatta iki Eylül tarihiyle sekiz Eylül tarihi arasında Türk Hava Yolları'nın yolcu sayısında, cirosunda, karlılığında, kalitesinde, marka bilinirliğinde bir değişiklik olmadı. Siyasi olaylar borsaya satış yedirdiği için Türk Hava Yolları da Ford Otomotiv'de, Turkcell'de düştü. Ben bunu tamamen fırsat olarak görürüm. Şirketin tamamen yapısına, örneğin bir faiz arttırımıyla ya da şirketin işte pandemi gibi bir durumla, mevsimsellik gibi bir durumla şirkete ya da konjektüre etki olmadığı sürece ucuz olan daha da düşerse benim için daha ucuz olmuş olacaktır. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Bugün Katıl Kademe dört tarafında aylık fon önerileri videomuz sizlerle birlikte olacak. Orayı da takip etmek için Katıl Kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.